Ulâi tuhibbûnehum. Siz onları seversiniz. Seversiniz. Bak, yılbaşında devamlı üç kelimeyi öğretmeye çalışırım. Biri temayül, biri tehabüp, birisi de teşabüh. Onlardan tarafa meyletmek. Tavırlarımızla, dilimiz belki söylemiyor. Müslümanın evinde Noel'in ne işi var? Hızır'ı beğenmedin. Noel Avrupalılar nezdinde bile yalancı bir adamdır, uydurma bir adamdır. Çin'den ithal edilmiş milyonla Noel'i Müslümanlar bugün evlerine alıyorlar. O yetmiyor, Heybeliada'ya gidip papaza günah çıkarıyorlar. Bu da din diyorlar. İslam'dan başka din yoktur. Kimse kendi başına zorlamasın. Ha entum la tuhibbunahum. Siz onları seversiniz ama ve la yuhibbunekum. Bunu Allah söylüyor, ben söylemiyorum. Ve la yuhibbunekum. Ama onlar sizi sevmezler. Yüzünüze gülücük dağıtırlar. Bunu Allah söylüyor Celle Celaluhu. Onlar sizi sevmez. Niye sevmez? Ve tu'minune bil kitabi külli. Siz bütün kitaplara, özellikle de Kur'an-ı Kerim'in tamamına iman edersiniz. Ama onlar iman etmezler. Sizin bir soru sorsam şu cemaate. Nefsiniz, canınız mı kıymetli, kitabınız mı? Müslüman olanın cevabı Allah'ın kitabı canımdan özgedir. Canımdan kıymetlidir. Demek zorundayız. Öyle inanmaya mecburuz. Benim canımdan ziyade sevdiğim kitabıma inanmayan, sevmeyen ni ben sevmek zorunda mıyım? Ama ve izâ legûküm, onlarla karşı karşıya geldiğinizde galu amenna, biz de sizin gibiyiz derler. İman ettik derler. Lakin ve izâ halev, arkanızı döner dönmez addu aleykumul enamil. Addu aleykumul enamil minel gayz. Kinlerinden parmaklarını ısırırlar da böyle yaparlar. Aleyhinize. Yüzünüze biz de sizdeniz derler. Dostluk gösterirler ama gıyabınıza gayızlarından, kinlerinden, buğzlarından böyle yaparlar.
Kul mutu bi gayzikum. Siz de onlara karşı güzel bir Müslüman olun. Bu gece yılbaşı kutlamayı protesto etmek mümin olmak demektir. Müminsen protesto edeceksin, çevrendekileri de uyaracaksın Allah'tan kork diye. Allah'tan kork. Sen Müslümansın, şerefli bir varlıksın. Senden şerefli varlık varlık yoktur. Günahın olabilir, kusurumuz olabilir, eksiğimiz olabilir. Ama biz müminiz, Muhammediyiz, ehli Kur'an'ız. Bundan büyük şeref olmaz. Cenab-ı Hak bu şerefle ölmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.